Bizim gençlerimiz biraz tembel. Vallahi tembel.
Vatandaş mı tembel?
İşsiziz diyoruz ya.
İşsizler tembel.
Aynen vallahi. Sen traktör yükleyemez mi kardeşim? Yani
Abi işsiz misin sen?
Ben 50.
50 mi?
50.
50 yaşına kadar ne yaptın kardeşim?
Ben mi? Köyde süründüm. Sen ben ne yaptım ne yapacaksın? Sen ben ne sorguluyorsun?
Değil mi?
Sen işsizsin, madem işsizsin amele bulamıyorsun, ben varım.
Git kale işine git, ben sana iş buluvereyim, kale işine gir.
Dayım yalan söyleme.
Ya neyi yalan söyleyeyim ya?
Ben AKP'li de değilim, AKP'li sayılan bir orospu çocuğu da değilim.
Ya
Nerede AKP'li varsa onlar.
Oo, sen şimdi mevzuyu başka yöne getiriyorsun kardeşim. Burada AKP'lilik yok.
Abi diyor ki bana diyor şu an diyor iş bul diyor. Dedin ya diyor iş.
Ya gel kale işine götüreyim ben seni. Al. Sen ama
Hadi gidelim, hadi gidelim gel. Sıkıyorsa hadi gidelim. Gel gel hadi gidelim hadi hadi.
yaşına kadar kalifiyesiz gezdiysen ben ne yapayım seni ya? Keser elin, çekiç elin
Demin ne dedi?
Kazma kürek.
tutmuyorsa vallahi çalışmazsınız ya.
Lan gel ben sana göstereceğim nasıl çalıştığımı.
Lan deme, lan deme.
Ben sana nasıl çalıştığımı göstereceğim.
Dikkat et. Lan deme. Lan deme. Benim yaşım 60. Lan deme.
Benim de 50.
Lan deme. Lan diye konuşamazsın.
Ben konuşurum. Yeri geldi mi konuşurum.
Vallahi sana bir çakarım bir de yer çakar. Onu da söyleyeyim sana.
Tamam hadi çak.
Benim yaşım 60 ya.
Yaşım başı bahane etme. Yalan söylüyorsun burada.
50 yaşına kadar gezmişsin.
Burada yalan söylüyorsun. He.
Havada bulup tavada yemişsin.
He. He. He.
Ustalık yok, beceri yok, çene yok.
He. He.
Nasıl olacak bu iş? Çalışmazsınız kardeşim, çalışmazlar.
Ya tamam ben de dürüst çalışacağım diyorum da. Allah Allah gerizekalı gerizekalı konuşuyorsun sen.
Adam diyor ki bana diyor ki kazmayı küreği ver diyor. Ben diyor kum atarım diyor.
Ya kardeşim Sultan Camisi'nin oraya yarın sabahleyin 9'da gel.
Ya öyle öyle sen yalan söylüyorsun.
Gelmez.
Sen ben
Ya neyi yalan söyleyeceğim? 60 yaşımdan sonra yalan mı söyleyeceğim ben sana?
İşin o senin sen.
He?
İşin o.
Hangi işim o kardeşim? Ne diyorsun sen?
Yalan söylemek için.
Ne diyorsun?
Niye yarın gel telefon numarası vermiyorsun madem? Sen ne Sultan Camisi'nin önüne gel ben seni bekliyorum.
50 yaşına gelmişsin. Sen ne yaptın kardeşim 50 yaşına kadar ya? Ne yaptın bir söyle.
Tuttum mu sen mi?
Oğlum terbiyeli konuş bak.
E sen konuştun sen bana laf veriyorsun laf.
Sen 50 yaşına gelmişsin.
Laf verme o zaman.
Bak sana bir laf vereyim vallahi bak 7 sülaleni de halledemez.
Halleder. Halleder onu. Halleder sen kafanı yorma.
Kardeşim sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Kamera yalan.
Emekliliğin var mı?
Ben bir şey demiyorum.
Bir dakika bir dakika ben de bir dinle.
Sen niçin emekliyim benim? Allah Allah. Sen mi salaksın ben mi salağım?
Bunlara havadan para gelecek, tavada yiyecek yani.
Gerizekalı gerizekalı konuşma. Telefon denen bir şey var. Ver telefon numaranı çağırdığın yere yarın geliriz iş peşi yaparız.
Kale işini bir gez ya.
Bak lafa veriyorsun işte. Bunlar içinde ne var?
Ne diyor ya bu?
Kal içinde ne var yani?
Ya bunları kes biraz şey konuş.
E kes bakalım sıkıyorsa görelim.
Ya gevşek adamlarla benim işim olmaz. Bunu sokakta var ya.
Vallahi senin gibi gevşekler dolu demek.
Sokakta buna bir dakika iş veren tövbe estağfurullah.
<laughs>